Evet. Sık iğne, trabzan, son sıramızı yapıyoruz. Yine bunu buraya bağladım. Bir zincirimi attım. Son sıramızda yine sadece sık iğne yapıyoruz. Sık iğneyi zaten bat, ipini al, geç. Bu da son sıramız. Yani kenarın son sırası. Ondan sonra tam görülüyor mu? Bakın. Normal sık iğne ile 3. sıramızı tamamlıyoruz. Şöyle biraz yapayım, size kıvrımını göstereyim. Çünkü birkaç tane böyle düz yaptım. Mesela şunu ben 2 sıra yapmıştım. Dikkat ettim. Bu gerçekten şu bölümü çok az olduğu için bir arkadaşım da yazmıştı bana Face'ten, ayaktan çıkıyor diye. Bence oradan kaynaklanıyor olabilir. Çocuğun ayağı tam tabana oturmuyor olabilir. O yüzden ben bu bölümü biraz uzun tutuyorum. Bir de şu var, yani deneme yanılma yöntemiyle aslında yapacaksınız. Ben çok çok sökerim, tekrar örerim, tekrar örerim. Yani tam olana kadar. Bir model illa da ilk yapıldığında ortaya çıkmayabilir. Şimdi bakın gördünüz mü, artık iyice şu bölge artık iyice bir çukurlaşmaya başladı. Üçüncü sıramızda da yine bu şekilde sık iğne olarak hepsini geçiyoruz. Kapatacağız. Ondan sonra size şu burnumuzu göstereceğim. Şu burnu. Şu burnu takmayı göstereceğiz. Bir adım, iki adım, üç adımımız kalıyor ondan sonra patiğimizin bitmesine. Bu biraz, evet, biraz uzun bir video oluyor. Ama umarım sabırla seyredip sabırla da örersiniz. Çünkü aslında biraz da sabır gerektiren bir şey bu sneakers. Ama dediğim gibi mükafatı çok büyük. Şimdi sıra sonuna kadar ben de yine patiğimin etrafına kadar sık iğne öreyim. Sonra size burnu göstereyim. Böyle sıramı dönüyorum devamlı olarak. Böyle sık iğnemizi yapacağız. Üçüncü sıramız. Evet bakın 3 sıramı da yaptım. Böyle çarık gibi ortaya çıktı zaten. Farkındaysanız burası da daha geniş olan bölüm. Hani 4, 8, 16 tane çoğalttığımız bölüm. Bu da arkası. Şimdi buraya burnumuzu yapacağız. Bunun için de işlem yine çok basit. Aslında şu mantıkla gidiyoruz yine şimdi. Gösterdiğim zaman anlayacaksınız. İpimizi bir atalım.
Şimdi bunun için 3 tane zincir çekiyoruz. Yine birinciyi bol bırakın biraz. 1, 2, 3. 3 zincirimizi çektik. İlk zincirimizin içine 3 tane trabzan yapıyoruz. 1, 2, ilk zincirin içine hepsi. 3. Yani 3 zincir çekmiştik ya, toplamda 4 tane trabzanımız olmuş oluyor. 3 tane doldurduk, bir tane zincir çekmiştik. Şimdi bir zincir atalım, çevir. Şimdi her bir trabzanın içine 2 tane dolduralım. Yani 4'ten yapalım 8. 1. Birinci trabzan. 2 tane yaptım. İkinci trabzan. Yine 2 tane. Bu burun. Üçüncü trabzana. Yani dediğim gibi çok böyle milimetrik veya çok illa da tutturmak, yani zincirin üstüne tutturmanız gerekmiyor. Önemli olan sıranızı kaybetmeyin. Attığınız trabzanları kaybetmeyin. Şimdi üçüncüye yine 2 tane yapıyorum. En son dördüncüye, orası zincirdi aslında. En son dördüncüye de 2 tane atayım. 8 tane mi oldu? Şimdi ne yapıyoruz? Yine bir zincir attık. Çevir. Bu 8 taneyi 16 tane yapıyoruz. Yani 1, ben yine sayıyorum çünkü unutabiliyor insan. 8 tane de birinciyi yaptım. 2, 3, her bir trabzanın üstüne ikişer tane. 4, 5, 6, 7 ve 8. trabzanın üstüne yine 2 tane yaptığımız zaman 16 tane trabzanımız oluyor. Şimdi burada size tavsiyem şu. Herkesin eli değişik, ördüğü şey değişik. Yani daha sıkı, daha bol ören oluyor. Ben mesela bu aslında normal 16 trabzanla burun oturması gerekiyor. Bakın burun aslında buraya tam olarak oturuyor şu anda.
Ama burnu isterseniz biraz daha büyütmek isterseniz, yani çok küçük derseniz buraya göre, o zaman mesela bunu biraz daha şöyle büyüteceksiniz ama buradan değil, kapanış yerinden. Mesela şimdi 18, 16 tane yaptık ya, artık bir zincir çekmiyorsunuz. Şöyle bu sefer böyle tutun. Bakın şöyleydik. Yani bir zincirle geri dönecektik değil mi? Biz bir zincirle geri dönmüyoruz. Bu şekilde bırakıyoruz. Şu başladığımız ilk yer ve buraya boş yerlere trabzan örüyoruz yine. Tamamen anlaşıldı mı? Şimdi bir daha göstereyim. Bakın 4 trabzan, 8 trabzan, 16 trabzanla bitirdik. Ne oldu? Burnumuz tam buraya oturdu. Şimdi şurayı kapatmamız gerekiyor. Önceki ne yapmıştık? Bir zincir çekip örgümüzü çevirmiştik. Bunu yapmıyoruz. Bir zincir çekip örgümüzü böyle bırakıyoruz ve şu ilk sıradaki boşluklara trabzan dolduruyoruz. Burada kendinize göre boşluk olan yerlere trabzan doldurun. Yani sayısı aslında o kadar önemli değil. Çünkü onların üstü zaten devam edecek. Oraya çünkü parçayı takacağız. Bakın yine burada bir boşluk gördüğünüz yere bir trabzan yapın. Hem maksat şu kenar düzlensin. Gördünüz mü, dümdüz oldu. Şuraya da bir tane son bir zincirin oraya bir tane atayım. Bakalım nasıl oldu şimdi. Gördünüz mü? Tam düz oturacak bir şekilde oldu. Şimdi burada ipimizi hemen kısa kesip kapatmıyoruz. Tam aksine ipimizi biraz uzun bırakacağız. Niye? Çünkü bunu buraya dikeceğiz. Burada bir tane de dikme işimiz var. Ben şimdi biraz uzun bıraktım. Bunu yün iğnemize takalım. Bunu kapatmamışım. Şunu şöyle kapatabilirsiniz bakın. Şimdi dikmesini biraz şöyle şey yaparsınız. Şimdi dikmesini gösterelim. Dikmesi doğal olarak dediğim gibi bu geniş olan tarafa dikiliyor. Burası arka patiği. Bunun için ne yapıyoruz? Şunu şuraya ilk önce bir oturtun. Zaten göz kararıyla bir ortalama yaparsınız. Bunu oturttunuz mu? Şimdi maksat şu burada. Biz hep gizli dikiş dediğimiz, belki bilmeyen bilmiyordur ve bilen zaten söylememe gerek yok. Alttan alacağız hep ilmekleri. Bunun da mesela altından gireceğiz. Yani dikiş üstten hiç görünmeyecek. Tabii size göstereceğim şu anda ben bunu. Şöyle bir ortalayayım ben de.
Tam bile olmasa da zaten buradan anlarsınız. Bakın başlangıç yeriniz şurayı tutuyorsa ilk başladığınız yeri tamamdır. Şimdi aslında ilk önce şuradaki ipimizi de bir keselim de o bizi bir rahatsız etmesin. Şimdi takalım tekrar bakın. Evet. Tam tuttuk. Şimdi size dikişi göstereyim. Bunu tutturun böyle. Şöyle biraz açın patiğinizi. Bakın. Nereye denk geliyor bu? Şuradaki sık iğnenin altına denk geliyor diyelim. Sık iğnenin altındaki herhangi bir yere batın. Altındakine. Şöyle bir ipimizi çekelim. Şimdi gelelim burnumuza. Burnumuzun da altından bir yerden batın. Bunu bu şekilde gizli dikişle komple burnu dikiyoruz. Alttan alıyorum yine. Bunu da buradan alayım. Bu biraz zorluyor insanı işte burada ama tekrar bir gösteriyorum. Bakın. Sık iğnenin altındaki yerden herhangi bir yere batın. Tabi dikkat edin, arkadan da çıkmayın. İpiniz görünmesin. Şuradan batın. Ucunda altından batın. Buradaki gizli dikişin amacı ne? Şu kenar tam olarak güzel görünsün. Bir kez daha gösteriyorum. Ondan sonra diğer bölüme geçeceğiz. Bakın, sık iğnenin altındaki yerden herhangi bir yere batın. Benim iğnem sanırım biraz uç şey olmuş. Tam batmadı. Oradan battık. Bir de elinizdeki burnun altından batın. Bu şekilde bunu komple buraya dikin. Ondan sonra size hangi bölüme geleceğiz? Tabii ondan sonra kenar bölümümüze geleceğiz. Evet, şimdi bakın. Burnumuzu taktık. Gizli dikişle dediğim gibi. Görüyor musunuz? Burada da şöyle net aldırmaya çalışayım. Böylece burada çok güzel bir zincirler ortaya çıkıyor. Hoş görünüyor yani. Bakın mesela bunu çırpma tekniğiyle ördüm. Bunda o güzellik yok. Yani çok güzel durmuyor. Ama bunda tam böyle oturmuş böyle yerine. Tam bir ayakkabı şeklini alıyor. Şimdi size ilk önce birazcık şunu göstermek istiyorum. Şu kenar dikişler var ya. Onu siz artık mesela burada buraya konulmuş. Ben yine burada buraya koymuştum veya işte ön tarafa da koyanlar var. Ben size onun bir nasıl yapıldığını göstereyim de siz yine dilediğiniz gibi yaparsınız. Şimdi ilk olarak mantık aslında şunlarda bu.
Burun burada olduğu için şuradan bir yerden mesela nereden yapmak istiyorsunuz? Diyelim buradan yapacağız. Direkt tabana yakın yerden yapacağız. Bunun için çok basit bir teknik. İpimizi şöyle alalım. Şöyle çekelim bir. Bakın. Burada ipimizi tutalım. Ne yapıyoruz? Zaten boşlukların yeri belli. Al, çek. Batır, ipi al, buradan çek. Bakın şimdi ben biraz yapacağım. O zaman göreceksiniz o dikiş yeri nasıl oluşuyor. Çok basit yani bu da. Boşluktan bat. Şimdi bazısı bunu içten yapıyor ama ben dıştan yapmayı tercih ettim. Niye? Böylece bu sıramı kaybetmiyorum. İçten yaptığımda hep sıramı kaybetmiştim. O yüzden görerek gitmek daha mantıklı diye düşündüm. Tekrar bir göstereyim size, bakın. Batırın, ipinizi alın, çekin. Tekrar batır, arkadan ipini al. Buradan çek. Dur bakayım yanlış. İpini al. Buradan çek. Böylece size kenar şeyi olmuş oluyor. Ne denir ona? Dikiş yerimiz. Bunu bir göstermek istedim. Şimdi dediğim gibi videomuz zaten çok uzun süreli olacağı için ben size bu mantığı gösterdim. Ben size şu kenar çıkma mantığını da göstereyim. Bunun için de ne yapıyoruz? Bakın şimdi burunumuz burada. Burnumuzun yanından yani şuradan batın mesela. Burasıdır. Burun bitiyor. Demek ki buradan yukarı çıkacağız. Üst zincirden batalım. İlk önce bir ipimizi alalım. Şunu şuraya bir tek zincirle bir sabitleştireyim. Şimdi ne yapıyoruz? Trabzan. Sıra boyunca trabzan yapıyoruz. Trabzanlarımızı yapıyoruz. Üstten batın. Bakayım şuradan ters mi başladım ben? Tekrar yapayım. Yok, tam yerine batmışım aslında. Çok da açık kalsın istemiyorum burası çünkü. Evet burada. Tekrar yapalım. Olsun. Ne kadar sök boz o kadar iyidir aslında. Tekrar yapayım. Siz de bir daha görmüş olursunuz. Şu ipimizi şuradan çekip sabitleştirelim. Trabzanımızı yapalım.
Buyurun. Şöyle patik boyunca, patik boyunca dediğim bir dahaki buruna kadar, diğer buruna kadar geleceğiz. Yani buradan zincirlerimize batıp ilk önce trabzanlarımızı yapıyoruz. Görülüyor değil mi? Şöyle. Zaten son sıramızı sık iğne ile bitirdiğimiz için delikler daha bir rahat görünüyor batacağınız yerler. Sıra boyunca böyle bakın sık iğne yapıyoruz. Nereye kadar yapıyoruz? Buradan başladık ya. Buraya kadar yapıyoruz. Buraya gelelim. Ondan sonra size şunu çünkü göstereceğim. Buraya bunları takabilmek için bu patiğin tabii doğal olarak verev çıkması gerekiyor. Yoksa hoş olmaz. Yani olmaz, yani kapanmaz. O yüzden ben size oradan verevini göstereceğim. Şimdi dediğim gibi buradan bağladınız. Normal trabzanlarla böyle gelin buraya kadar. Tam yine bunun karşılığını bulun. Buraya kadar gelin. Ondan sonra size o verevi göstereyim. Ben şimdi de devam ediyorum bu şekilde trabzanlarıma. Sıra sonunda görüşürüz.